Türkiye'de son yıllarda göçmen politikalarına yönelik eleştiriler giderek artıyor. Peki göçmenlere ev satılıyor mu? Türkiye'de konut fiyatları ve kiralar hızla artarken yabancıların mülk edinmesi konusundaki düzenlemeler de tepkilere yol açıyor. Suriye'deki son gelişmelerle birlikte Emlakçılar Odası Yönetim Kurulu üyesi Yusuf Yılmaz, Suriyelilerin yoğun olarak yaşadığı Zeytinburnu, Fatih ve Esenyurt gibi bölgelerde ortalama 50 bin konutun boşalmasının beklendiğini ifade etti. Ayrıca 2024 yılında yabancılara 15 bin konut satıldı. En çok konut alanlar arasındaysa Ruslar, İranlılar ve Afganlar yer aldı. Vatandaşlar Türk halkı ekonomik zorluklarla mücadele ederken yabancılara kolaylık sağlandığını iddia ediyor ve pek çok vatandaş artık geçici statünün kalıcı hale geldiğini ve kontrolsüz göçün ülkenin sosyal yapısını değiştirdiğini savunuyor. Peki Türkiye göçmen politikasını değiştirecek mi? Bu sorunun cevabı önümüzdeki dönemde atılacak adımlara bağlı.